Bu nedir? Bu. Bu, bu bunlar. Hayır. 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 Yo, bu olamaz. Bu, bu, bunları bana kim yapıyor? Kim? Kim beni tuzağa düşürmeye çalışıyor? Kim olabilir?
Ragini.
İyi ki geldin Swara. Ben de çamaşırları götürmek üzereydim.
Önce bana bunu neden yaptığını söyle.
Ne? Ne yapmışım?
Beni Surekha teyzeyle konuşurken görüp annemle yengeme şikayet ettin.
Swara, annemle yengem dışarı çıkıyorlardı ve teyzeyle konuştuğunu kendileri gördüler. Ben de yanlış olduğunu düşündüm. Bu yüzden onlarla geldim.
Öyle mi? Ama annem öyle demedi.
Neden beni sorguya çekiyorsun? Yeterince soru sordun. Mabede gittim mi, gitmedim mi? Yengemin çantasını gördüm mü? Neden? Neden sorguluyorsun beni? Sen de annemle yengem gibi benden mi şüpheleniyorsun?
Şüphelenmiyorum Ragini. Ama yengemi bulmamız gerektiğini düşünüyorum. Annesi buraya geldi çünkü endişeliydi. Bunun nesi yanlış? Şunu çok iyi biliyorsun Ragini. Yengem saplantı yaptığı şeyleri kolay unutan biri değil. Belki de o...
Belki ne? Cidden yeter. Bazen Sanskar'ın bu casusluk sevdandan sıkılacağını düşünüyorum. Bana kızdın mı? Şaka yapıyordum. Kardeşime şaka yapamaz mıyım? Git hadi, ben çamaşırları götüreceğim. Bu defa bir şekilde bu konuyu değiştirebildim.
Bu konu daha kapanmadı. Parinita yengeyle ilgili bir şeyler dönüyor.
Gizli numara.
Biliyorum. Parinita'yı sen öldürdün. Elimde delil de var. Bu yüzden bundan sonra ben ne dersem onu yapacaksın.
Ha, hayır, hayır. Ki kim? Kimsin sen? Neden bunu yapıyorsun?
Ne oldu? Neden korktun? Ben kocanım Ragini.
Yok, yok bir şey. Sen bir anda gelince ben çok korktum.
<laughs> O zaman seni korkutma planım başarılı oldu. <laughs> Evet. Bu arada böyle gülünce çok güzel oluyorsun.
Çünkü gülmem için bana hep bir sebep veriyorsun.
Merak etme. O sebebi her zaman vereceğim. Ömür boyu. Aa, şey ben o zaman hemen üstümü <laughs> değiştireyim. Sonra inip çay içelim ha?
Peki. Kimdi o insan? Kim beni sürekli arayıp tehdit ediyor? Benden ne istiyor?